Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugün sizlerle
E, yani e, ben çekeceğim. Adem birazcık yardım et. Teşekkürler Adem.
bir şey değil.
Evet. İkisi kapışma yapacağız. Demiştik Ömer videonun içinde bize anlatmıştı.
Evet arkadaşlar.
Bu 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 kişi o. Onu bilmiyorsunuz. Aa, Abu Velet. Bu da arkadan geri zekalı küçük.
Ya. Arkadaşlar kaleci Volkan Babacan.
Kalecimiz, kalecimiz. Volkan Bokta.
Ben de
<laughs> Aynen götürme.
Volkan Babacan değil.
Messi. Messi.
Ben yap.
Messi. Kaslı
Sen bak bana arkada değil mi? Döverim seni ha. Hadi penaltıları zaman kaybetmeden başlayacak. Gel Ömer buraya.
Ronaldo.
Ömer.
Volkan Babacan. Yok lan ben Hakan'ım. Hakan Çalhanoğlu.
Tamam.
Sen o Hakan Hakan Beşiktaş'ta lan.
Penaltılar. Adam. Buradan çekeceksin sen.
Hakan Çalhanoğlu manyak.
Türkiye hangi milli takımla?
Milli takımdan Emre Mor.
Hayır oğlum, Türkiye seçildi.
Ben seçtim.
He.
Arjantin desene mi?
Ya çabuk, bir dakika gitti ya.
Arjantin Messi.
Tamam başla hemen hemen. Dur dur ben bir alayım ya ekranı.
Sen ne diyorsun başta?
Gol.
Ya ya soyadın oğlum. Hakem olabilir miyim?
Ver tekrar. Tamam. Sen şu çizgilere bak. Şu çizgi hakemi bak. Şu geç, çizgi geçtiyse bilirsin sen. Out out hep sen diyeceksin.
Başladı mı Eren?
Out'a gelse out. Çizgi kaleci kurtarırsa kurtardı de. Başla.
Yakından.
Gol.
Baba baba.
Gol.
Yakından.
Gol. Gol. Gol.
Yo buradan vurdum.
Ama e, bu çizgi geçmesin de bu yuvarlak şey.
Atıyorum.
Hadi bekle Emirhan. Şu tutun ya. Tutun bir dakika.
Hayır hayır.
Gitme gitme bu.
Nasıl gidiyor? Şöyle ben çekeyim. Evet.
Atıyor.
Dört. Gol.
Oha ya.
Bir bir oldu. Beş çizgi var. Aynı gerçek maç gibi.
Bir bir.
Evet. Hakemimiz bir bir dedi. Cüneyt Çakır. Evet. Hava atma hava at.
Messi.
Havanı söndürür şimdi Ömer'e. Görürsün. Emirhan sarı kart çıkıyor. Sarı kart veriyorum.
Niye?
Ya.
Sarı kart ver şuna.
Sarı kart evet sarı kart evet sarı kart çünkü.
Sen kaç. Ya hayır ya.
Çünkü hareketler yapıyorsun.
Arkadaşlar yaptığım için özür dilerim. Lütfen beni bağışlayın.
Çünkü
Sarı kart.
kötü hareketler yaparsan kırmızı geliyor, haberin olsun. Dört. Gol. İki. Kaleci ne biçim kalecisin sen? Ne biçim kalecisin sen?
Türkiye iki, Arjantin bir.
Oğlum ne biçim kalecisin? Bir penaltı kurtar la.
Hadi.
Dört. Dur. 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 Tam alayım. Dört. Lan. F K getirdi.
Fake.
İki iki.
Eren bacım açıldı ya.
Hızlı yap şunu, hızlı hızlı hızlı. Video duruyor. Arkadaşlar başladı.
Bekle. Çağır.
Başladı. Evet. Adem düdüğü çalınca, hakem düdüğü çalınca başlayacak. Başladı. Çal. At at işte ya. Ömer geliyor kaleci. Topu kurtardı. Evet. Arjantin seviniyor. Arjantin kalecisi seviniyor.
Hala iki iki.
Kırmızı yandı. Türkiye'ye kırmızı yandı.
Tamam Emirhan delirme, hemen kullan bak.
Oğlum ya baba kurtar, kurtar, kurtar bunu kurtar.
Emirhan kullan. Kullan. Kullan.
İnşallah bunu kurtarır arkadaşlar.
Kaleci
Evet. Bekle ben düt deyince hazırlayayım. Düt. Dur geçti tekrar geçti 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 geçti.
Zaten altı çıkıyor. Zaten altı çıkıyor.
Bak tut şunu tut şunu ya tut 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 tut
Hayır. Yok oğlum zaten altı çıkıyor. Altı çıkıyor.
tut tut şunu tut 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 şunu. Düt Ömer tutup hemen geri gel hemen. Ömer sarı kart, Ömer'e sarı kart ver.
Hayır bir şey yapmadım.
Hava topu geri çekiyor. Düt. Kaleci elinden gol. Türkiye'de şansı artık bitmiş gibi.
Arjantin üç, Türkiye iki.
Kırmızı ışık Türkiye'de bir tane var.
Hadi yaparsın hadi.
Düt.
Messi.
Gol. Gol mü? Hakeme mi?
Gol gol.
Cevap hakeme geliyor. Hakem.
Boru gibi ya.
Gol mü bak çizgi hakemisin bak.
Bekle. Pozisyon tekrarı.
Evet tekrar çekecek dedi hakem.
Ben pozisyon tekrarı.
Hakemi dinliyoruz. Hakemi dinliyoruz.
Al.
Düt.
Bir.
Bu değil bak.
Gol bak gol.
Bu değil. Ben de gördüm bunu.
Gol gol.
Çizgi hakemine de bakıyorum. Çizgi hakemi de hayır ver.
Bir kere. Ay tövbe hadi gidelim.
Çizgi hakemi hakem hayır dedi.
Dört iki. Dört iki.
Evet. Atarsa bitiyor. Çünkü daha şansın olmaz. At dur. Ben bekliyoruz. Son son. Dua et dua et.
Benim
Dua et atmasın. Dua. Düt. Atarsa bitecek. Ve bitti. Bitti.
Arjantin dört, Türkiye iki.
Şansın yok da.
Bununki de değil. Bununki de değil. Benimki de oradan geçti. Bununki de değil.
Hayır gol.
Şimdi Emirhan buraya. Ömer buraya. Ha sen kapıştın değil mi? Doğru. Şimdi o hakem de ortaya. Tamam. Ben kameraman olduğu için mecburiyetten geçemiyorum. Bay bay deyin. Görüşürüz deyin. Bay bay
Görüşürüz.
Aa kaleci.
arkadaşlar. Kaleci geç ortaya.
Tekrar bir video çekeceğiz.
Adem'in yanına geç. Evet. Yapımcılarımız.
Tekrar bir video geliyor iki dakika sonra.
Evet görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay. Türk oyuncudan herkese bay.
Anne unutmayın, like atmayı unutmayın ve boy gol.
Tamam geç insan gibi söyle.
Türk oyuncudan herkese bay bay.
Tamam geç. Tamam geçin el sallayın.
Allah'a emanet.
Geçin el sallayın. Aynı yerinize.
Türk oyuncudan Allah'a emanet olun.
Sallayın.